Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı gözleme hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Yoğurma kabının içerisine bir paket kuru mayamı aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık sütü ilave edip şeker eriyinceye kadar karıştırdım. Daha sonra üzerine bir kapak kapatıp mayanın aktifleşmesini bekledim. Maya aktifleştikten sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve hamurumu yoğurmaya başladım. Evet, artık hamurumuz oldu. Böyle hafif yumuşak, ele yapışan bir hamur. Üzerini kapatıp mayalanmaya bıraktım. Hamur mayalanırken gözlemenin içine hazırlıyorum. Geniş bir tavanın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. 2 tane orta boy soğanı yemeklik doğrayıp içerisine ilave ettim. Soğanları 4-5 dakika kavurdum. Daha sonra yıkayıp temizleyip doğradığım ıspanakları içerisine ilave ettim. Baharatlarını ilave ediyorum. Baharatların hepsini videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Çok fazla kavurmayacağım. Böyle baharatlar içerisine karışana kadar kavurdum ve ocağımı kapattım. Evet, ocağımı kapatıyorum. Ve geniş bir kabın içerisine aldım. Soğumaya bıraktım. Şimdi hamurumuz da mayalandı. Hamurumuzdan böyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Almış olduğum bezelerin üzerine kapatıyorum kurumaması için. Teker teker içerisinden alıp oklavayla açıyorum. Gözlemeyi ben çok seviyorum. Eminim bu videoyu izliyorsanız siz de çok seviyorsunuz demektir. İsterseniz ıspanaklı, dilerseniz kıymalı, dilerseniz domatesli, çiğ patatesli, inanın mükemmel oluyor. Dilerseniz kahvaltıda, isterseniz akşam yemeğinde yapabilirsiniz. Çay eşliğinde veya ayran eşliğinde servis edebilirsiniz. Bezeleri açtım ve şimdi içliyorum. Açmış olduğum hamurun yarısına ıspanak ilave ettim. Yarım ay şeklinde kapatıyorum. Kenarlarına iyice bastırdım. İçerisinden ıspanak çıkmasın diye. Önceden ısıtmış olduğum tavanın içerisine koydum ve arkalı önlü çevirerek kızartıyorum. Böyle üzerine de tereyağı sürdüm. Evet, ilk iki gözlememiz çıktı. Şimdi diğer gözlemeleri de aynı şekilde pişiriyorum. Evet, gözlemeler muhteşem gördüğünüz gibi. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.